Canlar, elimde böyle sultan papağanları var yavru. İsteyen olursa sahiplendiririz. Bakın bu 1 numara. Bu 2 numara. Bunların hepsi bir kardeş. Bu 3 numara. Bunların hepsi kardeş. İsteyen olursa bunları sahiplendiririz. Bakın bunun rengi Gökdoğan renginde. Alaca Doğan, Gökdoğan renginde bu. Bu sanırsam dişi. Bunun rengi alacalı sarı. Bu sanırsam erkek. Yanlışım varsa düzeltin siz de. Bu da yine alacalı sarı. Bu da erkek gibi duruyor arkadaşlar. Kuşlar güzel, bilezikli kuşlar. Bu da erkek gibi duruyor. Yanlışım varsa düzeltin. Böyle kafesli bu şekilde arkadaşlar tam takır 500 lira. İsteyen olursa dişili erkekli de alabilir. Bakın şu dişi sanırsam. Alaca renkli olan dişi. Atmaca gibi maşallah. Atmaca gibi. Uzun kuşlar arkadaşlar. Güzel kuşlar ha. Vallahi. Öyle minyon değiller yani. İsteyen olursa sahiplendiririz. Otobüsün gittiği her ile gönderim yaparız abiler. Yol parasını verene her ile gönderim yaparız. Böyle kafesli hali 500 lira. Birol abi bunlar ele gelir mi? Arkadaşlar yavru kuşlar alıştırmanız gerekiyor. Isırır mı Birol abi bunlar? Bunlar muhabbet kuşlarından Çok güçlüler arkadaşlar. Dolayısıyla ısırdıkları zaman canınızı acıtır. Bunları daha sabırlı, daha değişik bir yöntemle alıştırmanız, evcilleştirmeniz, ele getirmeniz gerekiyor. Çok güzel bak şu çok uzun bir kuş. Bunlar hep bir kardeşler. Bir numara Gökdoğan. Bak Gökdoğan rengi, Alacadoğan rengi. 2 numara desenleri falan da çok güzel. Bu da 2 numaraya çok benziyor. 3 numara. Uzun güzel kuşlar arkadaşlar. Oğlum kanadını kuyruğunu kıracaksın lan. Yavaş lan. Dediğim gibi almak isteyenler WhatsApp'tan mesaj yoluyla ulaşsınlar. Böyle elimizde bir takımda muhabbet var. Hazır takım. Bunları da sahiplendiririz. Böyle kafesiyle, her şeyle birlikte bunlar da 300 lira olur arkadaşlar. Bakın. Erkek. Erkek o mavili arkadaşlar. Bu önümüzdeki erkek. Dişi de şu beyazlı olan güzel hazır takımlar arkadaşlar. Hazır takımlar. Bunları da bir sahiplendiririz isteyen olursa. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Herkes Allah'a emanet olsun.